Oo. Aslan karım benim be, aslan karım.
Eve iş mi getirdin? Ne bu dosya?
Vural'la ilgili bir iki şeye bakmam lazım canım. Adamımız malı kimlerden almış onu iyice bir araştırmam lazım.
Merkezde halletseydin ya. Hem bunları buraya koyma.
Çok sürmez ki. Yemekten sonra en fazla bir saat. Raporları falan karıştıracağım. Eski dava dosyaları falan. Bir iki örnek o kadar.
Murat?
Efendim canım?
Bu ne?
Yuh! Nereden çıktı o ya?
Bu ne? Bu ne Murat? Ne bu ne? Dosyanın arasından düştü. Cevap ver, kim bu kadın?
Hiç kimse değil hayatım. Zaten bu fotoğrafta gerçek değil. Montaj.
Ne?
Evet. Yüz yüze bile gelmedim o kadınla. Merkezde...
Ya sen beni salak falan mı zannettin ha? Gerizekalı mı var karşında? 1000 yıl önceydi o fotomontaj hikayeleri. Yemezler artık, tamam mı?
Zeynep sakin olur musun ya? Bana inanmıyorsan Hüsnü abilere sor. Sorgudaki adamı çözmek için yalandan bizi yan yana koydular.
Yan yana.
Ya bilgisayarda yaptılar sonradan.
Bilgisayarda.
Evet.
Böyle sarmaş dolaş.
Evet.
Kadının içine düşecekmişsin gibi.
Evet. Bakayım çok mu gerçekçi olmuş?
Yüzsüz müsün sen ha? Arsız mısın? Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun bir de. Başkalarını şahit gösteriyorsun. Yuh sana be yuh!
Zeynep. Ayıp oluyor ama artık ya.
Sen daha iyi bilirsin bu ayıpları. Çık evimden, çık!
Ne? Nereye çıkayım?
Çık!
Delirdin mi Zeynep?
Delirdim, delirdim!
Ne yapacağım gece gece dışarıda ya?
Bana ne, ne yaparsan yap git! Fotomontaj bir yatak bul, zıbar yat!
Ya Zeynep saçmalama Zeynep.
Al ayakkabılarını da al!
Zeynep! Montumu demedim, dosyaları almam lazım.
Çık dışarı, defol!
Ya Zeynep! Zeynep! Zeynep!